Her yıl milyonlarca insan kalp krizi nedeniyle hayatını kaybediyor. Hatta genç yaşlarda bile kalp krizi görülebiliyor. Peki kalp krizi neden bu kadar arttı? Kalp krizi nasıl önlenir? Merak edilenleri Özel Denizli Cerrahi Hastanesi kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi yanıtladı.
Erken dönemde mutlaka kalp muayenemizi düzenli bir şekilde olup kontrollerimizi yaptırmamız lazım.
Her yıl milyonlarca insan kalp krizi nedeniyle hayatını kaybediyor. Hatta genç yaşlarda bile kalp krizi görülebiliyor.
Evet, günümüz toplumunda giderek kalp krizi erken yaşlarda görülmeye başlandı. Bunun en başta sebebi çevresel faktörler dediğimiz faktörler. Yani artık giderek sigaranın daha fazla kullanımı, beslenmenin daha dengesiz oluşu gibi faktörler bunlar da etkili. Bizim yapmamız gereken işlem nedir? Bir hasta olarak en ufaktan bir sıkıntımız olduğunda mutlaka bu işin uzmanı bir doktora gitmemiz lazım. Hiçbir sıkıntımız yok olsa bile belli bir yaştan sonra, özellikle 40 yaşından sonra mutlaka bir check-up gibi kontrollerden geçmek lazım.
Peki kalp krizi neden bu kadar arttı? Kalp krizi önlenebilir mi? Merak edilenleri Özel Denizli Cerrahi Hastanesi kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi yanıtladı.
Özellikle zaten efor biliyorsunuz, efor yapmak hepimizin sağlığı açısından önemli. Kalp sağlığı açısından önemli olduğu kadar vücudumuzun fiziki durumu, kan şekeri dengesi açısından hepsi açısından önemli. Dolayısıyla egzersiz, egzersiz, egzersiz. Her zaman bunu söyleriz. Düzenli bir şekilde yürüyüşlerimizi yapmamız lazım. Pandemi döneminde ne oldu? Evlere kapandık. Tabii evlere kapanıp da ne yapıyoruz? Normalde yemediğimiz gıdaları yiyoruz. Daha fazla yiyoruz ve kilo alıyoruz. Bir de egzersizim olmadığı için iyice kalp krizi riskini arttırıyoruz. Kilo aldığımız için kriz riskimiz artıyor. Bu dönemlerde biz hastalarımıza neyi öneriyoruz? Kan durultucu ilaçlarımız var. Mesela çok düşük dozda Coraspin dediğimiz kan durultucu ilaçlarımızı öneriyoruz. Çünkü bu kan durultucu ilaç aslında korona hastalarımızın, Covid hastalarımızın tedavisinde de kullanılıyor. Yani aspirin olmasa bile kan durultucu iğnelerimiz var tedavide, standart protokollerde. En azından biz profilaktik dediğimiz önlemi alırsak daha rahat ederiz. Bu Covid dediğimiz enfeksiyon sonuçta bir virüs. Bu virüs nasıl iskelet kaslarımızı, akciğerlerimizi tutuyorsa aynı grip gibi kalp kaslarımızı da etkileyebiliyor. Bu dönemde hastalarımızın kalp fonksiyonlarına baktığımızda bazı hastalarımızda geçici olarak kalp fonksiyonlarının zayıfladığını görüyoruz. Biz ne yapıyoruz doktor olarak? Bu dönemde destekleyici anlamda kalp yetmezliği tedavisinde kullanılan ilaçlarla takviye ediyoruz. Ondan sonra kontrollerinde zaten ilerleyen dönemlerde kalp toparladıktan sonra bu ilaçlarımızı kesiyoruz.
Peki hocam.